Bugün 3. baskısı çıkan kitabımı size açıklamak istiyorum. Kitapta bütün Türk Silahlı Kuvvetleri personelini kapsayacak şekilde temel hukuksal kavramlar ve açıklamalar bulunmaktadır. Ayrıca personelin sıklıkla rast geldiği askeri suçlara ilişkin açıklamalar ve örnek ve güncel mahkeme kararı bulunmakta. Yine bilindiği üzere TSK personeli hakkında askeri suçlardan dolayı adli işlem yapılırken bir soruşturma izni müessesesi var. Bu kitapta bu soruşturma izni müessesesinin usul ve esasları ve soruşturma izninin verilmesi halinde buna nasıl ve ne şekilde itiraz edileceğine ilişkin hükümler var. Ayrıca 6413 sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri personelindeki bütün disiplin kanunundaki bütün disiplinsizlikler, yine 6413 sayılı TSK Disiplin Kanunu'ndaki soruşturma usul ve esasları, yani soruşturma nasıl yapılır, savunma nasıl alınır, ceza nasıl verilir, bunlar ilişkin açıklamalar ve özellikle 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi personel yönünden de disiplin soruşturma usul ve esasları bulunmaktadır. Bol miktarda örnek ve güncel mahkeme kararı var ve bütün bu işlemlerde kullanılacak örnek belgeler de kitabımızda bulunmaktadır. Hukuk kitapları satan bütün kitap evlerinde bulabilirsiniz.